İstanbul Kağıthane Belediyesi'nin ev sahipliğinde gerçekleşen dördüncü Türkiye Abaküs Mental Aritmetik Olimpiyatlarında yüz otuz beş çocuk tek basamaklı yirmi beş rakamı aynı anda doğru olarak hesapladı. Üstelik sadece üç yüz elli milisaniyede üç çocuk da farklı kategoride dünya rekoru kırdı.
Bir, iki, üç. yüz on dört duydum.
Onlar minik dahi matematikçiler. Kağıt kalem kullanmadan zihinden işlemleri yapabiliyorlar. Üstelik aynı anda dans edip, şarkı söyleyip, müzik aleti çalarak.
Sivas'ın üç. Harikasın.
Kağıthane Belediyesi'nin ev sahipliğini yaptığı dördüncü geleneksel Abaküs Mental Aritmetik oyunlarında dünya rekoruna da imza atıldı. yüz otuz beş çocuk aynı anda tek basamaklı yirmi beş rakamı doğru olarak hesapladı.
Sonuç? yetmiş dört. Kocaman alkışlar Hilmi için.
Dünya Çocuk Rekorları olarak kırkıncısını yaptık. Ee, ben bir matematik öğretmeni olarak iftihar ettim. Matematik hayatın temelidir. Matematiği iyi olan e, öğrenciler hayatlarının her aşamasında başarılı olurlar.
Yaşları beş ila on iki arasında değişen çocuklar bireysel olarak da farklı rekorlara imza attılar. Onlardan birisi sekiz yaşındaki Eymen Akbaş.
altı yüz milisaniye hızla yirmi sayıyı sesleri tanıyarak gözüm ka- kapalı şekilde yapacağım.
Rakamları hiç görmeyeceksin.
Evet, görmeyeceğim.
Bu çalışma aynı zamanda görme engelli çocuklarımızın da matematik becerilerini, sayısal becerilerini bu şekilde geliştirmeleri açısından bir kapı açan deneme, e, dünyada örneği yok.
Sonuç? yetmiş dört. Kocaman alkışlar.
altı yaşındaki Çise ile on yaşındaki Alper hem dans edip hem işlemleri çok kısa sürede yapabiliyor.
Sonuç? yirmi dört bin yedi yüz kırk dört. Bakalım. Harikasın Çise. İşte bu.
Denenmemiş bir şey. Gerçekten üç basamaklı sayıları normal şartlarda toplamak bile çok zor. Görüyorsunuz ne kadar hızlı geçtiklerini sayıların. O yüzden bunu da bir rekor olarak değerlendirebiliriz.
Matematik korkusu taşımıyor çocuklar, değil mi?
Kesinlikle matematikle oyun oynuyorlar aslında.
Müzik bitti. Evet.
bin sekiz yüz yirmi dokuz.
Hemen ekrana bakalım, bin sekiz yüz yirmi dokuz mu? Tebrik ediyoruz. Evet.
Murathan Arslansa aynı anda hem saz çalıp söylüyor hem de ekrandaki rakamları topluyor.
Eğer başka yar seversen bu ellerde nasıl
Sivas'ım yok. Üç. Harikasın. İşte bu.
Ve matematik profesöründen anne ve babalara çağrı.
Çocuklarınıza matematiği sevdirin. Matematiği sevdikleri an zaten başarılı olurlar diye düşünüyorum.